Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Emeğe karşılık verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya piste çıktı. Kerem Bürsin'in eski sevgilisi olan Serenay Sarıkaya ve yeni sevgilisi Hande Erçel'in aynı kıyafetleri giymesi ortalığı karıştırdı. Milyonlarla ikiye ayıran Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya dengeleri değişti. Peki neler oluyor arkadaşlar? İşte tüm detaylar videomuzda. Kerem Bürsin'in eski sevgilisi olan Serenay Sarıkaya'nın ise Şahmeran dizisiyle Hande Erçel'in rakip olduğu ortaya çıktı. yirmi beş milyon aşkın takipçisi olan Hande Erçel'in ise yeni projelere bakıyor. Sizler Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel arasında en çok e, kime bu pantolonu yakıştırdınız? Yorumlarını ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımı izleyip, izleyip abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın.